Neler oluyor? Nasıl gidiyor hayat?
Ah, Sonunda aklanıyorum artık Kemal Bey.
Biraz bahset.
Dediklerim hep çıkmaya başladı.
Bir tanesinden aklandın. Dur sakin ol.
Günde vardı.
Bir konudan. O da sadece bir kişiyle ilgili.
21 haftada ilk kere.
Günde vardı.
5 aydır neler geldi geçti buradan da sadece bir kişiyle ilgili söylediğin konuda haklı çıktın.
Ama
Sakin ol şampiyon. Lütfen.
dediklerim hep doğru çıkıyor.
Sakin ol. Dediklerin hiçbiri doğru çıkmıyor. Bir tanesi çıktı. Şimdi konuya dönecek olursak. Konseptin ne?
Konseptim ünlü bir popstarın klibinde oynayacağım, dans edeceğim arkada.
Ünlü popstarın dansçısısın.
Alıştım ya. Evet.
Demet Akalın'ı kastediyor.
<laughs> Alıştım. Sağ ol, teşekkürler.
Ünlü bir popstarın dansçısısın.
Böyle kızlar topluluğu var klipte, onların içinde.
Kaynayabiliyor.
Kim bu star?
Sen başka bir konseptle çıkmışsın yola.
Yok, hayır.
Değil mi? Klip milip bir şeyler. O senin klibin bir şarkılar söylemişsin.
O şey, kendi şarkı söylememden bahsediyorsunuz.
Hı.
Sesi güzel ya onu
Ne söyledin?
Şimdi dedim, Konyalı mı söyledim?
Söylesene biraz.
<laughs> Ya öyle,
Bu elektronik pop müzik kostümüyle bir Konyalı patlat lütfen. Hadi.
ya öyle küçük bir iki tane şey.
Ay hadi söyle.
Küçük bir kuple hadi.
Ay, hiç şey söylemeyeyim şu an.
Yürü yavrum yürü, fistanını sürü.
Saçlarını sürü, şimdi de buradan geçti Konyalı'nın biri.
Şimdi de geçti Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü,
Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de buradan geçti Konyalı'nın biri.
Konyalı'nın biri. Bu kadar.
Hey hey.
Hey hey.
Hey hey hey. Bu arada Konya'ya sevgiler, bizi çok izliyorlar.
<laughs> Sevgiler, saygılar Konya'ya.
Şu kıyafet.
Arkadaşlarıma
Şu
E nerede hani pastırma
da.
kıyafete yakıştı bana.
kısmı nerede? Ben hep şarkıda bile yemek kısmı.
Gülşah beni bozdu vallahi.
Oraya geçiyorum.
Şimdi ben merak ediyorum acaba Uğurkan burada olsaydı
Beni
Ne derdi?
Ne derdi? Evet çok.
ne derdi? Bunu öğrenmenin bir yolu var.
Görüntülü arıyorsun değil mi?
Evet.
Uğurkan Bey'i mi arıyoruz? Oh süper.
Evet.
Kemal Bey beni de gösterin, ben bakayım beğeniyorum.
O süper mi?
Dur ayol.
Hayır, bugün sadece Emel yanar döner göz.
Mesela Uğurkan abi bizi engellemiş değil mi?
Değil mi?
<laughs>
Açmıyorum.
Vallahi açmıyor.
Açar.
Uğurkan!
Kemal.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Gayet iyi. Seni anıyoruz sürekli. Arıyoruz.
Sürpriz.
Gözlerimiz seni arıyor. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Canlarım benim. Ben de sizi çok özledim ya. Yanındakileri bir göstersene. Gülşah'ım, Seray'ım.
Hello. Canım.
Aşkım.
Canlarım. Kızlar, kızlar ne yapıyor?
Gösteriyorum.
Merhaba Uğurkan Bey.
Tamam.
Merhaba Uğurkan Bey, nasılsınız? Özledik sizi.
Ben de sizi çok özledim.
Uğurkan Bey'in gözü kanadı.
İyi misiniz?
İyi misiniz diye soruyor kızlar.
İyi.
Uğurkan Bey çok iyi.
İyi.
Sizi çok özledik.
Aman Allah'a emanet olun. İyi olun hepiniz.
Uğurkan diyorlar ki gel bizi kurtar bunlardan. Yani seni çok özlemişler. <laughs> Bizden kurtar diyorlar.
<laughs> Ah keşke. Kemal.
Canım.
Tüm ekibe de sevgili seyircilerimize de merhaba diyorum. Hayatım hep dedim ya, metrolar bedava, otobüsler bedava. E binemiyorum kardeşim.
Al, al sana bedava.
Çok kötü.
Al sana bedava ya.
<laughs> Sağlığın yerindeyse, her şey yolundaysa hiçbir sıkıntımız yok.
Allah hepimiz korusun.
Sen yeter ki evinde kal, sağlığını kaybetme, aman Allah korusun.
Allah korusun.
Seni her gün arıyor gözlerimiz, merak etme, kalbimizde her zaman, dilimizdesin de.
Hepimizi. Hepimiz.
Emel'e yorum yapar mısın Uğurkan?
Ben de Dualarımdasınız hep. Emel nasılsın?
Teşekkür ederim. Özledim sizi Uğurkan Bey.
Teşekkür ederim. Ben de seni, sizleri, hepinizi çok özledim. Dur bakayım şöyle bir. Emel, nereye gidiyorsun?
Ünlü bir popstarın klibinde oynayacağım arkada kızların içinde. Öyle giyindim, taytımı çıktım. Disko taytımı.
Göstereyim mi şöyle bak yakından?
Emel.
Efendim?
Biraz bölmüşsün kendini galiba. <laughs> Neden? Neden? Şimdi
tişörtten dolayı mı?
Dur şimdi dur, alttan başlayayım. Sen tight için proporsiyon olarak vücut yapın en uygunlardan birisisin zaten.
Evet.
Senin problem üstte biliyorsun. Ama şimdi o beyaz ayakkabılar ne mana be kızım?
Ne mana?
O beyaz yerine eğer gri bir buti veya tenini hiç göstermeseydin, gene gri renk giyseydin, o beyaz tişörtünü taytının içine sokup hafif bluzan yapsaydın muhteşem görünecektin gözüme.
Uğurkan Beyciğim saydım 22 tane şu an ayakkabı vardı, gri butu bulamadım içinde. Düşündüm.
Hay Allah, hay Allah, şanssızlığına bak.
Evet.
Bu arada dur, yüzüne bakıyorum, makyajın çok güzel, saçını böyle atmışsın, nasıl yakışmış. Bu taraf, aa, ilk defa bunu yapıyorsun.
Evet.
Pek havalı saçları bu aralar Uğurkan.
Efendim?
Bu aralar saçları pek havalı diyorum Emel'in.
Senin bana yaptığın saç modeline benziyor.
Ama böyle düz fön çekince yakışıyor sana kızım ya.
Güzel olmuş Emel'e.
Teşekkür ederim Uğurkan Beyciğim.
Peki kaç puan verirdin Uğurkan burada olsan?
5'ten değil mi bugün? 5 üzerinden mi?
Tabii. Evet.
Emel, bölmüşün, öpücük yollama, bölmüşün, bölmüşün, 3 verirdim.
3 verirmiş.
<laughs>
3 verirmiş.
Ya yine bu perşembe yine benim puanlar dibe gidiyor.
Siz ne yaptınız bakayım, 5 mi verdiniz?
Yok, daha biz vermedik hayatım.
Daha yorum yapacağız.
Daha yorum yapacağız. İlk yorumu sana yaptırdık hayatım.
Ay canlarım.
Aa, ben çok şanslıyım.
Öpüyoruz seni, kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
Çok öpüyorum. Allah'a ısmarladık. Tüm ekibe çok sevgiler.
Seni seviyoruz.
Onlardan da sana bak.
Ay.
Ay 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 ay.
Kızlardan da.
Ay, Sevgiler hepinize.
Öptük.
Öptük seni.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Seviyorum hepinizi.
Biz de size.
Ay çok tatlı. Teknolojinin gözünü seveyim. Geliyor, kova çağı geliyor valla.
Kova çağı mı geliyor?
Aynen aynen.
Teknoloji geliyor
Evet, kim yapıyor yorumu? Seray sen mi yapıyorsun?
Ben yapıyorum.
Kova geliyor.
Ha. Yine bugünün yıldızı Mira mı ya?
Evet. <laughs> Bugün sürekli Mira.
Bütün oklar Mira'yı gösteriyor bugün.
Evet.
Evet.
Sönmüş yıldız.
Anlat senin derdin ne Mira'yla.
Sönmüş yıldız Mira yalnız.
Bayağı parlıyor şu an, gözümüzü aldı vallahi. Hı, anlat.
Ya ne anlatayım Kemal Bey, suyun arkasından konuşuyor, Betül'ün arkasından konuşuyor. Sonra diyor ki benim kankam şöyle böyle. Yani ben de kızdım kendisine. Niye dedim madem kankasın, arkadaşlarının arkasından konuşuyorsun. Sonra benimle kavga etmeye başladı. Zaten sürekli böyle bir bağırma, çağırma halinde. Sonra bir anda dedim ki sen şimdi şov yaparsın demeye kalmadan mağazayı devirdi.
Tabii ben şok oldum yani. Çünkü o tarz hareketleri daha buna kadar hiç yapmadım.
Çünkü senin eline koz verdim. Evet, doğru söylüyorsun.
Yani senin eline derken pardon, kendini çok herhalde şey yaptın.
Pişti
Ciddiye aldın.
Malzemeyi ilk ben sen verdim.
olmuşsunuz.
Üstleri aynı.
Evet, pişti olduk şöyle. Bu konuda da benim kombinimi görmüşlerdi. Havva arkadaşımız uyarmış kendisini, demiş ki bak Emel böyle bir şey seçti. Sen işte yapma falan gibisinden.
Hayır, hiçbir şekilde de öyle bir
Seçilebilir. Yani
Seçsin.
şey.
aynı günde aynı parçalar, aynı kıyafet, aynı elbise, aynı gömlek, aynı pantolon giyilebilir.
Bu evet.
Biz kombine bakarız. Hangisi daha iyi kombinlemiş diye.
Evet.
İlk günden beri bu böyledir. Bunun bir yasakla ilgisi yoktur. Aynı kombini bile birebir yapsanız biz yani çantasına, ayakkabısına bakıyoruz, taşıma şekline bakıyoruz, aksesuar seçimine bakıyoruz.
Öğrendin mi?
Üstleriniz sadece aynı.
Çok farklı ya, çok farklı.
Farklı yani, benziyor sadece file olarak.
Rengi çok farklı, cepleri
Benziyor.
Aynı da değil, benziyor.
farklı.
Benziyor.
Hı, benzer.
Bir piştiye yakın bir şey. Az pişti. Klipte dansçısın.
Yani klip çekeceğiz.
Bir kere konseptin yürek yemiş.
<laughs> Ben zaten yürek yemiş biri olarak.
Sen zaten yüreği oho sindirmişsin bile.
Ama yakışmamış mı Kemal Bey?
Hiç beğenmedim Emel. Bu ne taytı ya? Allah aşkına hiç beğenmiş gibi.
Beğenmediniz mi taytımı? Gerçekten.
Beğenmediniz.
Değişik bir tayt olsun istedim.
Beğenir miyim ben o taytı? Düşünmedin mi hiç?
Yani bir değişik bir tayt.
Hangimiz beğeniriz diye düşündün mü? Kim beğenir buna, kim yüksek puan verir diye düşündün mü kafanda?
Ben beğendim taytı.
Değişik yani Gülşah Hanım beğenmedim.
Vallahi ben de beğenmedim değil Kemal.
Ben yani daha önce bu aynı materyalden bir elbise giydin.
<laughs> Bizim bir disko topu havamız var bugün.
Bu materyaller senin bacakların ince olmasına rağmen sütun gibi bacakların var, kalın görünüyor. Işığı yansıttığı için. Üstün beyaz, file göz alıcı, altın pırıl pırıl, üstün file, altında beyaz spor ayakkabı. Uğurkan'ın dediklerine katılıyorum.
Hı hı.
Yani keşke daha bunu şıklaştırsaydın sporlaştırmak yerine. Çünkü altındaki şık bir tayt olabilirmiş.
Evet.
Burada bak aslında güzel olurmuş, güzel kombinleseymişsin.
Gri buti düşün.
Sündüz'ünki farklı, seninki de farklı. Buna bir topuk çakacaksın, üstüne bir başka, üstüne bir palto.
Evet.
Bambaşka şahane bir şey olacak.
Herkes topuklu çıkacak.
Bu tamamen uydur kaydır bir kombin.
Ben farklı olayım dedim.
Saçın, makyajın muhteşem ama kombinini ben hiç beğenmedim. Üzgünüm.
Teşekkür ederim.
Şimdi Kemal'den farklı bir şey söylemeyeceğim. Fakat ben bu taytı giyer miyim? Evet giyerim. Ama nasıl giyerim? Bu kadar, şimdi ben her şeyin abartısını severim ya. Ama mesela ben olsam onu her zaman burada hep uzun çizme giyiyorum ya. Şuraya kadar bir çizme.
Arasında.
Onu böyle şuralarımda da belki simsiyah bir üst, belki bu tip bir şeyin bile bir üstü olurdu. Şu kadarcık gözükürdü.
Sen ama.
Şu kadarcık. O orada parlardı, onun orada star olduğu daha belli olurdu. Böyle cayır cayır, hadi bunu giydin, o kadar keskin beyaz spor ayakkabı olmaz. Üstündeki file aslında çok iddialı bir file o. Spor giyim bile olsa. Onun içine giyeceğin şey böyle kendini bırakmış bir beyaz tişört olmamalı. <clears throat> Çantana bir bakayım bir. Çantan yani
Mağazadan.
Hiçbirinin birbiriyle alakası yok Emel'ciğim. Aynen ben de saçına, makyajına bayıldım. Ama bu kadar tatlım.
Teşekkür ederim.
Saçın çok yakışmış. Kemal bunu bana bir iki kere yaptı.
Geçen hafta yaptım galiba.
Bu hafta da yaptın hatta.
Evet.
Bu hafta da yaptı. 2 gün
Evet.
Bu hafta da yaptın.
önce miydi?
Burgu burgusunu
Hı.
Evet, 2 gün önce yaptın.
yaptım.
Çok sevdiğim bir saç benim. Sana da çok yakışmış. Zaten koyu renk saç çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Sen galiba gözün üstüne de simli gri far mı sürdün tayt uysun diye?
Aman Allah'ım.
O da var.
Dansçıyım ya.
<laughs> Onu da bağladın yani ama klip çekiminde olduğu için
Bir abartayım dedim.
Sert.
her şey olabilir. Simli bir far da sürebilirsin tabii. Taytı ben sevdim. Ama kombinin yanlış. O beyaz ayakkabılar kesmiş. Üstündeki çok yaşa hayatım.
Çok yaşa tatlım.
Bir yaşa.
Beyaz ayakkabılar kesmiş. Üstün bir tuhaf duruyor. Yani aynen Gülşah'ın dediği gibi kullansaydın çok yakışırdı. Yine de bacakların ince ve güzel olduğu için çok avantajlısın. Yazık etmişsin taytı Emel ya. Çünkü en yüksek puan sende. Bir puan farklı da olsa şu an lider sensin 4.
Perşembeden.
günde. Bak yarın var. Tam kolyeye güzel koşarken keşke biraz daha özenseydin mi desem yoksa dikkat mi etseydin desem bilemedim. Ama biraz daha dikkat yani.
Böyle çıkıyorsun, çıkıyorsun yokuşu, çıkıyorsun, çıkıyorsun.
Evet yani.
Sonra birden tökezliyorsun, yokuş aşağı yuvarlanarak dibe
Son 2 gün Emel ya.
Betül gibi kendimi yerlere atacağım şimdi ben.
vuruyorsun Emel. Yani gerçekten harcıyorsun kombinleri.
Niye yani?
Kendini de, kolyede yani ucundan, her hafta ucundan.
Aynen öyle. Hele finalden bir gün
Evet.
Evet.
önce ne kadar dikkat etmeleri gerekiyor?
2, üzgünüm.
2.
Teşekkürler.
2 hayatım.
Teşekkürler.